11 Ocak 2024 Perşembe, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İzmir koşularını yorumlayacağız. Kocaeli programı için altılı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Bu arada WhatsApp ile yorumları yazılı olarak almak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip bilgi alabilirler. İzmir programında 6 koşu var. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. Bu koşuda hafif süratli diyebileceğimiz birkaç isim var. 3 numaralı oğlum Yunus, 2 numaralı Gürkan Bey ve 8 numaralı Kaki Hanım liderliği almak için öne erken geleceklerdir. 7 numaralı Kral Emir'de iyi çıkıp kulvar avantajı ile liderliği isteyebilir. Bu mesafede süratli bir tempo beklenebilir. Bu ön grup atlarının şansının olmadığını söyleyemeyiz. Aradan iyi dönecek olan 2 numaralı Gürkan Bey ve kulvar avantajı ile önlerde kalıp düzlükte diri bir şekilde yarışacağını düşündüğümüz 7 numaralı Kral Emir, mutlaka tüm kuponlarda olmalıdır. Etkili düzlük sprinti olan 1 numaralı Cool Farul ise, daha üst gruplarda bile başarılı olabilecek kapasitede bir isim. Bugün süratli tempoda mutlaka etkili olacaktır. Kendisini tanıyan aprantisi idaresinde buranın olmazsa olmazıdır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 7, 1, şeklinde oldu. İkinci ayak. Bu maiden satış koşusunda çok ön planda tuttuğumuz bir isim var. Eğer startı iyi alırsa, bu rakiplerini kolayca geride bırakabilir. Bu isim 4 numaralı Mert abidir. Mert abi aradan sonra katıldığı yarışta nefes problemi yaşamıştı. O yarışını kesinlikle ölçü almayalım. Son katıldığı yarışta ise, güçlü rakipleri yanında liderliği almadan yarıştı ve fotoya kadar mükemmel bir mücadele sergiledi. Önü kapanmasa belki de ikinci olabilirdi. Bugün kısmen uygun rakiplerle yarışacak. Üstelik süratli bir atın olmadığı bu grupta, iç kulvar avantajı ile liderliği alır ve çıktığı gibi bitirebilir. Mesafe biraz uzun olsa da biz çok iyi koşmasını bekliyoruz. Net favorimizdir. 3 numaralı Kepo'nun Bursa pistindeki çalışmaları çok iyi. Yarışlarında herhangi bir varlık gösteremedi fakat, bugünkü takı değişikliği ve iyi idman durumu ile ters bir netice alabilir. Mutlaka kuponlara ekleyelim.
2 numaralı Batman çocuğunun son yarışı oldukça iyiydi. Sonlarda güçlü geldi ama yarış bitmişti. Bugün biraz daha uzayan mesafede etkili binicisi ile çok şanslı olur. İhmal etmeyelim. 8 numaralı Kendi Palaz ve 9 numaralı Kriptonit, sigorta amaçlı son sıradan kuponlara işaretlenebilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 4, 3, 2, 8, 9 şeklinde oldu. Üçüncü ayak. Bu koşuda ağır bir tempo bekliyoruz. 4 numaralı Serdar Efe liderliği alarak yarışan bir isim. Gruptan daha kaliteli bir isim olduğunu ve ağır tempolu yarışlarda çıktığı gibi bitirebileceğini belirtelim. Uzun ara sonrası Grup 3 mücadelede yarış gören bu safkan, bugün dişine göre rakipler yanında lehine gidişatta yarışacak. Bu kez artan nefesi ile bu mesafeyi de iyi koşacağını ve kazanabileceğini düşünüyoruz. Stili bir rakibi olmadığı için net favorimizdir. 5 numaralı Altın Üzüm, start probleminden dolayı gerçek gücünü gösteremiyor. İyi start alırsa, Serdar Efe'yi yakın takip eder ve düzlükte onun hatasını kollar. Bugün hayatında ilk kez kulaklık takısı olmadan yarışacak. Eğer işe yarar ve iyi çıkış yaparsa, bizce kazanma şansı artacaktır. 1 numaralı Başparmak ve 2 numaralı Şahseyin, ağır kilolarına rağmen ön planda önerdiğimiz iki ismin hatalarını kollayacaklardır. 3 numaralı Holigan ise son yarışına istinaden yazılabilir. 6 numaralı Seçerhan'a grup muhtemelen sert gelecektir. Fakat çok iyi form durumu var ve rakipleri ile arasında oldukça fazla kilo farkı var. Yani bir ihtimal kilo farkından dolayı kazanma şansı olabilir. 5 at yazıp da onu dışarıda bırakmayalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 4, 5, 1, 2, 3, 6 şeklinde oldu. Dördüncü ayak. Bu koşuda 3 tane iyi isim yarışacak. Binicileri de İzmir'de çok başarılı olan jokeyler. Bunlardan Win for You ve Dragon Pulse yarışı önlerde götüren isimlerdir. Yani muhtemelen. Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor.
YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz. Siz de katılmak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız. Bu ikisinden biri öne erken düşecektir. Dems Victory de hemen enselerinde olacaktır. Dems Victory, daha çok uzun mesafelerde koşan güçlü bir isim. Kısada da başarılı olabilir fakat, daha iyi durumdaki kısacı rakibi varken zorlanabilir. Win for You, son işinde çok sağlıklı gözüktü. Son yarışı da iyiydi. Fakat Dragon Pulse onu en iyi durumundayken geçti ve daha ağır kiloda yarışmıştı. Bu sebeple Dragon Pulse'a karşı şansının biraz daha az olduğunu düşünüyoruz. 2 numaralı Dragon Pulse, aradan döndükten sonra oldukça değiştiğini kanıtlamıştı. Geçen sezon kazanmakta zorlanan Safkan, bu sezon neredeyse geçilmez duruma geldi. Lehine şartlarda sevdiği mesafede yarışacak. Nevzat idaresinde 11'de 6 yapan Safkan, bizce bugün de kazanacaktır. 2 numaralı Dragon Pulse, günün bankosu olarak yazılabilir. 5. ayak. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Öndeki atın rahat kalacağını söyleyemeyiz fakat, aşırı bir süratte olmayacaktır. Liderliği muhtemelen 1 numaralı Countach alacaktır. Gel Kızım ve Thunder onu yakın takip edeceklerdir. Thunder bildiğiniz üzere takip atımızdı. Son yarışında beklediğimiz performansı gösterdi fakat son metrelerde dışından gelen rakibine avlanarak ikinci oldu. Bugün kısmen uygun rakipleri olsa da, bir tane çok sert rakibi olduğu için yine ikinci kalabileceğini düşünüyoruz. 1 numaralı Countach, bu rakiplerden farklı gördüğümüz bir isimdir. Önceki şartlı 5 yarışını çok kolay ve dereceli kazanan bu safkan, son yarışında da Boston Light'a geçilerek ikinci olmuştu. Boston Light, Son of Cougar ve Chariot gibi hiç geçilmeyen isimlerle mücadele eden bir isimdi. Yani Countach'ın o rakiplerle açık yarışlarda boy göstermesini bekleyebiliriz. Giderek artan formu ile bizce İzmir'de de iddialı olacaktır. Uzun mesafenin Countach'a yarayacağını düşünüyoruz. Pedigri olarak bu mesafelere yatkın gözüküyor. Rakipleri gibi kendi de bu mesafeye ilk kez çıkacak. Bizce mesafeden yana bir problem yaşamayacaktır. Ayrıca Ayhan Kurşun çok uzun zamandır İzmir'de at binmiyordu. Adana, Antalya ve İstanbul'da at binen Ayhan Kurşun, uzun zaman sonra ilk kez İzmir'de bu isme binecek. Tam hedef bir yarış olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Kısacası bu koşuda 1 numaralı Countach çok net bankomuzdur.
6. ayak. Günün son koşusunda oldukça süratli bir tempo olacak. 6 numaralı Dipman, 10 numaralı Minguinho, 16 numaralı Dark Planet ve 9 numaralı Catanzaro gibi isimler, ilk etapta liderliği almak için mücadele edecekler. Orta mesafeli bir yarış olsa da, kalabalık grupta yer kapma çabası bile yarışı süratlendirmeye yetecektir. Bu handikap 16 yarışta riske girmemek gerekir. Biz bu koşuyu kapatacağız fakat, özellikle dikkat etmenizi önereceğimiz bir isim var. Bazen hepsi yaptıktan sonra çıkarttığınız bir ya da iki isimden biri yarışı kazanabiliyor. Normalde şans verilmeyecek bir isim olan 14 numaralı Sabırlı Körpe, yakın zamanda takibe aldığımız bir isim. Boş kilosu ile bugün kum pistte ters bir yarış çıkarabilir. Eğer hepsi yapıp birkaç at çıkaracaksanız, bu atı ihmal etmemenizi şiddetle tavsiye ederiz. Son koşuyu hepsi işaretleyelim ve günü sonlandıralım. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.